Ahmet Uslu şu anda Mersin İli Gülnar İlçesi Halifeler Köyü Söğüt Yaylası'ndayız.
Gülnar Söğüt, Halife. Yaylası.
Pekmez zamanı 7 Eylül 2025.
Pekmez zamanı.
Şu anda pekmezin aşamalarını anlatacağız. Nasıl yapıldığını abimizle.
Evet.
Evet.
Bu şimdi ha, tamam.
En baştan mı şey yapalım şu aşama?
Şimdi üzümü topluyoruz.
Topluyoruz.
Topladıktan sonra getiriyoruz Şirenal'ın yanına. Orada tutup çuvala katıyoruz. İçinin toprağını atıyoruz ve çiğniyoruz. Çiğnedikten sonra kazana birikiyor. Kazandan da başka bir kazana aktarıyoruz ve orada çökertme oluyor.
Evet.
Çökertmeden sonra da süzüyoruz, tavaya atıyoruz.
Çökertme de yaparken şey mi? Toprak, bir toprak konuyordu içine, değil mi?
Evet, içine taş kızartıp taş atıyoruz, öyle çökertiyoruz.
Taş. Toprak değil, taş.
He, taş.
Toprak konmuyor mu hiç?
Toprak çiğnerken konuyor.
Ha, en baş, tamam.
Ha tabii.
Onun toprağı da her toprak olmuyor.
He, olmuyor he.
Belli bir yerden getiriyorsunuz değil mi?
Tabii tabii, belli bir yerden getiriyoruz toprağı.
Ha, öyle o dedi.
Yani beyaz toprak, bekmez toprağı olarak.
Ha. Beyaz toprak oluyor, evet.
He, belli bir yerden geliyor.
Evet.
Ve ondan sonra şuraya geçiyoruz.
Şöyle.
Bak burada böyle
Oo. Tam sistem kurulmuş ha.
ha, böyle kaynayacak. Böyle savuru savuru
Ha.
ve bu bekmez olacak.
Evet. En yoran bu mu dedin? Abi.
Evet, en yöre bu. Ha.
Ha. Çok sürüyor değil mi?
Evet.
Pekmez bunun oluyor şimdi.
Hemen hemen 4 saat sürüyor.
4 saat. Oo.
4 saat sonra bu çıkacak. Başka bir kazana aktaracağız. Aktardıktan sonra o çökertmeyi indirip süzüp buraya koyacağız.
Oo.
İkinci kazanı.
Evet.
İşte böyle pekmezimiz çıkmış olacak.
Evet.
Allah izin verirse.
Evet.
Ha, böyle savruluyor.
Ha. Evet. Şu ateşe bakalım.
Evet, ateşimiz de buradan yanıyor. Ha.
Oo.
Bekmezi iyi, bekmezi çek bakayım bir.
Ha.
Pekmezi de çekelim teyzem.
Evet.
Çek çek.
İyi bak.
Ellerinize sağlık.
Kayna diyoruz bunu bak çek.
Evet.
Bak. Bu da ha.
Savur savur savur. Savur.
Bak. Bu da hani çıkmış hazır olan pekmezimiz. Çıkıyor.
Ha, bu bitmek üzere.
Bu çıkıp bu bitiyor gayrı.
Ha, bitmek üzere. İhit.
Ondan şundan sonra buraya geliyor değil mi?
Evet. Yok. Bu ayrı.
Bu
Bu.
Ha, bu
arttı da bunu ayrı kazana
Ha, artmış.
arttı.
kaynatıyoruz senin anlamında.
Bak.
Anladım.
Onu orada tavada pişiriyoruz.
Tadına bakabilirsiniz pekmezin.
En sevdiğim kısmı.
Ha.
Bu
<laughs>
Evet.
ondan ne yiyor?
Gürkan mı ikimizi çekme.
Ha.
Çekeyim.
Bak şöyle.
Yok, şu fotoğrafı ayrı çekeceğim de şöyle videoda şu anda yayında.
Ha ha.
Evet.
Bugün Gülnar'ın Halife köyünde Söğüt Yaylasında komşum Işıl Mustafa ile pekmez kaynatmaya geldik.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Hoş geldin.
Eyvallah.
Şimdi beyaz üzüm, siyah üzüm bu hangi üzüm?
İkisi de var bunun.
Karışık mı oluyor?
Karışıklı.
Bak.
Karışık olması sorun olmuyor değil mi?
He.
Yani illa...
İskitrenle bekmezlik üzüm aynı oluyor zaten.
Ha.
He. Hani o çubuğuna bağlı.
Anladım. Muhtarım tadına bakacaksın mı?
He. Bak muhtarım tadına bak bir.
Teyzemden.
Bak hocam ben.
Teyzem verirse.
Görüyorum verim ben bak bak.
Verirmiş.
Ana yat.
<laughs>
He.
Oluk deseniz indiriyorum yani burada onu bekliyorum.
Şaka yapıyorum. Teşekkür.
Bu su arttıysa ben kazanda ondan kaynattım ya.
Ha.
Biz tavada kaynattık dün.
Evet.
Güzel güzel.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Bekmezimiz çok iyi.
Evet,
Çok az daha
He.
çok güzel.
koyulacak.
Asla.